Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Adopt Me'deyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evimi baştan tasarlayacağız. Ee, ben çünkü elimdeki aleti almak için evimdeki neredeyse her şeyi satmıştım arkadaşlar. Ve oradan ben şimdi biraz böyle birkaç şeyi yeniden aldım. Ama geri kalanları sizlerle birlikte bu videoda tamamlayacağız. Arkadaşlar bu arada bir bug olarak mı söyleyeyim? Normalde bu araç e, iç yani iç dediğim bir bu bir dükkan olur, ev olur vesaire çalışamıyordu. Ama yani ne oldu? Bu çalıştı yani evimde çalıştı. Ee, galiba önceki videomda, saklambaçtan bir önceki videomda sizlere böyle bir e, obi olan yeri göstermiştim. Orada ben bunu denediğimde kap, yani içeride kullanamazsınız yazısı çıkmıştım. Ama şu anda yani oyunda içerisi sayılan bir yerdeyiz ve kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu yani bir bug olarak mı söyleyeyim arkadaşlar? Her neyse. Evin içerisinde de böyle uçacağız arkadaşlar. Ee, ama böyle kapının içinden geçemiyoruz. Neyse ben duvar kağıdımı değiştirdim arkadaşlar. Çok az param kaldı. Duvar kağıdımı bu şekilde yaptım. Ve bunları geri aldım arkadaşlar. Bayağı bir satmıştım. Şimdi bunları böyle e, pizza malzemelerimiz burada direkt koydum. Onlar olmazsa olmazım benim. Ve burada yine hayvanımın yeri var arkadaşlar. Burada şu tahtaya bir yazı yazacağız. Ben buraya I love my pet yazacağım. Ama büyük harflerle. I love my pet. Evet arkadaşlar böyle bir yazı oldu. Bence güzel oldu. Ee, tahtanın rengini değiştiremiyorduk. Değiştirebilseydik ya mor ya da açık pembe yapardım büyük ihtimalle. Her neyse ee, arkadaşlar şimdi ben e, odama giriyorum. Böyle yaptım odamı. Şöyle iki kişilik bir yatak aldım. Üstte sadece bebekler yatabiliyor. Altta da parentlar yani yetişkinler yatabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben bu yatağı alma nedenim şu. Ee, eğer oyunda arkadaşlar ben küçük olursam, şimdi mantıken yanımızda bir hayvanımız olacak. Hayvanım o hayvan yerinde yatacak. Ben de buranın üst katında yatacağım. Ama çoğunlukla ben yetişkin oluyorum. Bu yüzden ben böyle bir yatak tercih ettim. Neyse arkadaşlar. Buraya her zamanki gibi olmazsa olmazımız pufumuz ve e, ışığımız var arkadaşlar. Ve burada trambolin. Asla vazgeçemiyorum ben bu trambolinden. Ve burada yanında takım olarak kullandığım e, top havuzu var. Neyse arkadaşlar çok konuştum. Şimdi ben buraya bir ışık almak istiyorum. Ve önceden de kullandığım yıldız ışığını alacağım. Böyle yıldız şeklindeydi. Ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Onu arayacağız arkadaşlar. Şimdi Lights diye bir seçenek olması gerekiyor. Burada var. Bakalım.
Işıklar. Burada yok ama ışıklar yerinde normalde bunun olması gerekiyordu. Neden yok? Neyse. Yıldız şeklinde bir e, ışık arıyoruz. Bakalım. Allah Allah, ama ışık yerinde olması gerekiyordu normalde. Vallahi ben hiçbir şeyin yerini ezbere bilmiyorum. Bu yüzden hepsini on saat boyunca arayacağız arkadaşlar. <laughs> Neyse, ışığımız kusur kalsın mı? Yok, hayır. Bulacağım arkadaşlar onu. Bulacağım. Buldum. Hah. Nerede? Hı, burada. Arkadaşlar onu şöyle buraya koydum. Ben yatağımın üstüne koymayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapmayı planlıyorum. Ee, bir makyaj masası vardı ya da öyle bir şey vardı galiba. Hatırlamıyorum tam olarak ama o masaya odamı koymayı planlıyorum. Öncekimde böyle tam bir disco eviydi ve e, evime giren birçok kişi rahatsız oldu. Çünkü aşırı bir şekilde ışık patlaması vardı evde. Bu yüzden insanlar kendilerini falan göremediklerini söyledim. Ben de bu yüzden onları yok etmeye karar verdim. Her ne kadar üzülsem de böyle yapmaya karar verdim ve zorunluydum da. Neyse e, hemen buradan o şeyi düş alı <laughs> konuşamadım. Alacağız. Çıkıp çıkıp aynı yere giriyorum. Şimdi o masayı bulmam lazım. Ama bulamıyorum. Al. Neden bulamıyorum? Bunu anlamadım. Aa, böyle bir şey varmış. Arkadaşlar zaten ben bulsam bile paramın yeteceğini sanmıyorum. Neyse, o zaman biz hemen duvar kağıtlarını yapmaya geçelim. Şimdi duvar kağıtlarını yapmak için buradan wall seçiyoruz. Ben duvarımdan memnunum ama zemininden memnun değilim. Bu yüzden şöyle bir şeyler deneyelim derken yanlışlıkla duvarları değiştirmişim. Tamam, buradan pembeyi seçsek. Çok güzel olmadı. Hatta çok güzel olmadı. Beğenmedim. Unicorn'u zaten. Hmm. Şöyle deneyelim. Oldu mu ya? Olmadı. Beğenmedim. Şöyle böyle yani nasıl diyeyim, değişik şeyler arıyorum. Böyle pembe ağırlıklı olsun istiyorum biraz. Ama evimin zemini uymadı. Şöyle bir fikrim var. Tabanla aynı şeyi yapacağım. Olur mu? Oldu mu ki? Fazla mı oldu ya?
Bence biraz fazla boğmuş olabilir. Bu yüzden onu kapatacağım. Şimdi siyah. Ha, rengarenk bir duvarın altına siyah hiç mi hiç uymadı. Yani <laughs> başka ne koyabilirim ki? Ne param da çok sınırlı. Arkadaşlar olmuyor. En pahalı şey neymiş? O bin. Arkadaşlar bin doları. Bu arada birimlerin dolarla ölçüldüğünü şu an fark ettim. Ee, dolarla ölçüyormuş. Bu yüzden her lira diyeceğim yerde dolar diyeceğim. Ciddi misin? Arkadaşlar altımızdaki bu zemin bin, bin dolarmış. Bence hiçbir özelliği yok. Bakalım. Hmm. iki yüz doksan dokuz doları buraya vereceğimi beklemiyorsunuz umarım. Ama arkadaşlar. Aa, çok güzel. Ama alamıyoruz. Çok pahalı yapmışlar arkadaşlar. Bakın. Bu çok süper duruyor yalnız. Tabii benim evime uymadı ama böyle sanki altımıza lav varmış gibi duruyor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel değil mi? Ama tabii ki de bana uymadı. Ya neymiş bu kadar pahalı yaptıkları şeyler? Çok merak ediyorum. Yani bazılarında haklılar ama bu kadar pahalı olması bence hiç de hoş bir şey olmamış. yetmiş beş ne ya? Şaka gibi. <gasps> Arkadaşlar ben bunu almayı çok isterdim. elli beş lira, ay elli beş dolarmış arkadaşlar. Hep lira diyorum. Hmm, bu da çok güzel. <gasps> Aşık oldum galiba. İnanmıyorum arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Ama şöyle uzakları bulanık gösteriyor. Bu yüzden hoşuma gitmedi. Bence en güzeli bu. Ama paramız yetmiyor. Hmm, bakalım. Evet, ben buradan gerisini zaten biliyorum. Neyse arkadaşlar, biz bu para kazanana kadar e, biraz böyle parkur yapmaya çalışalım. Şöyle birkaç kere yirmilik kazanınca evimize geri dönüp duvarlarımızı yapmaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada ben bakacağım. Belki oyunda bir arkadaşım vardır diye. Bakalım. Çok uzun sürdü. Aa, maalesef. Add new friend diyeceğim. Herkesi buradan arkadaşıma ekleyeceğim. Send request. Yok, konuşmuyorum. Sen. Gönder. İstek gönderiyorum arkadaşlar herkese. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Evet, bir isteğimi kabul etti. <laughs> Mutlu oldum.
Friends. Kim? Hı. Bir dakika ya. Ne sanıyor? Biz buna teleport yapalım. Tamam, bu kadar hızlı bir şekilde arkadaş edinmek yani güzel bir şey. Arkadaşlar, bu kız yabancı herhalde. Hadi bu ne be? Arkadaşlar aa, trade diyor. O, olur yani, neden olmasın? Bir şeyler verelim. Ne verelim arkadaşlar? Bize ne verdi? Elma verdi, şaka gibi. Bizde de var ama. Ben bunun evinin hangi ev olduğunu bilmiyorum. Ve ısrarla bana trade yapmak istiyor arkadaşlar. Şöyle birkaç şey vereyim. <gasps> Aa, hayır, bende de var. Arkadaşlar bende olan aynı şeyleri sıralıyor. İstemiyorum. Bakalım arkadaşlar bu ev neymiş, ben bilemedim. Bakalım. Aa, pizzacı eviymiş. Vay canına. Ben şoka girdim. Ya pizzacı evin ben bu kadar dar bir şey olduğunu bilmiyordum. Şimdi kesin bana yine trade isteği atacak. Dedim, atmadı. Tamam. Neyse. Arkadaşlar biz de o zaman evimize gidelim. Evimin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama. Ya da arkadaşlar başka bir arkadaşımıza teleport yapalım. Vay canına. Kim benim arkadaşım? Benim arkadaşım kim? Öyle bir sorun var. Teleport yapıyorum. Bir yere mi gidiyoruz? Dur dur dur. Bu muymuş? <laughs> Bücür. Tam bir bücür arkadaşlar. Neyse hazır gelmişken bari şu eve bakalım. Bakalım nasıl bir evmiş. Belki kendim için tüyo falan da alırım. Ne? Camların hali ne? Ne yaşanmış bu evde? Aa. Yani bir şeyden insanlar buraya nasıl çıkıyor tam olarak ben anlamadım da. Masayı ters koymuş ya da düz mü koymuş? Donut koymuş. Ay ben hiç beğenmedim bunun evini. Fikir mi alacakmışım?
Banyo. İki tanesini bir araya getirmiş. Yiyecektik sanki. Aa, bakın kim geldi. Bir dakika ya. Hmm. Arkadaşlar evet. Asude gelmiş. Ama ismini Buse koymuş. Neyse. Selam yazalım. Videodayım yazacağım. Her video çekeceğim zaman yani yetişiyor arkadaşlar. Vallahi. O da bana yine video çeker mi diyor. Resmen rutin gibi bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi o bizi benim yanıma gelsin. Şimdi büyük ihtimalle bana teleport yapacak dedim. Şimdi onu kucağıma alacağım arkadaşlar. Eğer bir yerinde durma televizyonunda bulunursa. Pick up. Evet. Zıplamaya çalışıyorum ama bunu beceremiyorum. Uçamıyoruz arkadaşlar. Hadi. Uçamıyorum. Şöyle yazacağım. Sırtıma bin. Arkadaşlar onda da var. Ne? Arkadaşlar bana verdi. Şaka mı bu? Bende de vardı. Niye bana verdi? Arkadaşlar resmen bana verdi yalnız silahını. Ay silah diyorum. Allah Allah, zengin herhalde. Vay canına. Ona söyleyeceğim niye verdin diye. Tamam. Niye verdin ya? Allah Allah. Allah'ım bu ne? <laughs> Hediye diyor. Allah Allah ya. Önceki bölümde de ay, ya saklambaçtan öncekinde de arkadaşlar bana yarasa vermişti. Neyse. Arkadaşlar ya inanamıyorum. Evime gidelim. Aa, tamam. Bana dur. Sana geri vereyim.
Bu kim? Arkadaşlar bin diyor. Neye bineyim? Al, kör mü oldum ben? Aa, küçük araba. Binebiliyor muyum? Yok. Biraz büyük geldim arkadaşlar. Ya bana hep şey veriyor. Bu arada biri bana teleport yaptı. Arkadaşlar şu anda yani Asude resmen bana hediye veriyor full. Acaba niye verdi? Aa, ben burada kaldım. <gasps> Donut evi almış. <gasps> Ah. Arkadaşlar ben şok. Oo. İnanmıyorum. Evet, diğer arkadaşım da bana geldi. Hayır. Gel diyor. Arkadaşlar evi çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Gerçekten bu kadar güzel bir ev olamazdı. Ya harika yapmış. Tek kelimeyle harika yapmış. Efendim. Videoma denk gel. Arkadaşlar cidden muhteşem yapmış. Ne? Video. Ne yazdı? Video çek bir hikayem var mı? Tam videoya denk gelmeyi nasıl başarıyorlar acaba? Videodayız, tamam. Ne yapacak? Ne yapıyor? Hikayem var falan bir şeyler dedi. Arkadaşlar bu arada herkes bana teleport yapıyor. Ne? <laughs> Ne oldu? Çok güzel bir evet. Ne oldu? Şey yazmış arkadaşlar zaten. Aslı yazmış. Evet. Kıskandım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi dışarı çıkıyorum. Zaten biraz bayağı hatta bir param oldu. Bu yüzden şimdi biz kendi evimize gidelim. Şimdi kesin yine bize <laughs> teleport yaparlar. Al senin şeyle. Bana teleport yapıyorlar ama ben kaçıyorum. Arkadaşlar bu arada bu yıldız dükkanından çıkan o şey galiba. Yani eğer böyle... Şimdi bu arada arkadaşlar herkes bana teleport yapıyor ama büyük ihtimalle beni göremiyorlar. Birazdan yapın teleportu. Şu an... Tamam. Bunu kapatalım. Banders. Evet burası benim. Girelim. <laughs> Arkamdan geliyorlar. Kapı kilitli. Açayım. Benim peşimden geliyorlar arkadaşlar. Aa, biri daha evime girdi. Ben bunu tanımıyorum. Benim evimde ne var ya? Herkes çekiyor. Allah Allah. Ay gidemedim. Bunlar arkamdan geliyor. Tamam. Edit. Şimdi floors. Arkadaşlar alt duvarlarımı hangi renk yapsam? Ay ya kötü mü oldu? Ay. Düşünelim. O zaman böyle yapacağım arkadaşlar. Ama çok mu oldu değil mi ya? Ne oldu? Bana para, para geldi. Niye? Anlamadığım şeyler oluyor. Çok çirkin oldu. Çok siyah. Çok mor. Hmm. Pembeyi elemem lazım. Tabii ben heh, bir an ben konuştum sandım. Arkadaşlar lütfen bu mideye mideye mi? Ya mideye derken ne demeye çalıştı? Evet mi? Anlamadığım şeyler oluyor. Allah Allah. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum.
Ne yazdığını bir daha okuyacağım. Arkadaşlar lütfen bu mideye bir virgül yüz like yazmış, daha o kadar abone değiliz. Video. Hmm. Video olmaz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Zaten video çok uzun oldu. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.